What would you do with the, with the dead animals, Jeff?
Take them back in the woods, uh, skin them sometimes, uh, slit them, slit them all the way open, uh, look at the organs, feel them.
Can you describe what you were thinking?
No, I, I was, I was, it was just mystifying to me how, how the insides of the animal looked.
Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugün size daha önce videosunu yaptığım Jeffrey Dahmer'ın videosunu remake'ini yapacağım. O zamanlar videosunu ilk zamanlarda yapmıştım. Şimdi daha kaliteli olarak size sunmak istiyorum. Zaten daha önceden böyle bir anket yapmıştık. Siz de bu ankete katılarak bu remake'lerin yapılmasını istemiştiniz. Hali hazırda Netflix'e Jeffrey Dahmer'la ilgili dizi gelmesiyle birlikte benim de bunu öne çekmem gerçekleşmiş oldu. Şimdi Jeffrey Dahmer'ın karanlık hikayesini izleyeceğiz. yirminci yüzyılın belki de en meşhur seri katillerinden olan Jeffrey Dahmer yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz altmışta Wisconsin Milwaukee'de dünyaya geldi. Baba Lionel Dahmer ve anne Joyce'un ilk çocuğuydu. Lionel Marquette Üniversitesi'nde henüz kimya öğrencisiydi. Anne Joyce da daktilo ile yazı yazma dersleri veriyordu. Etraftaki insanlar anne Joyce'u gergin ve tartışmacı birisi olarak görüyordu. Komşularıyla ve eşiyle sık sık kavga ederdi. Ayrıca garip huyları da vardı. Sürekli yatakta vakit geçirerek zayıflığının geçeceğini zannediyordu. Dahmer'ın erken çocukluk dönemi bu şekilde geçerken henüz dört yaşında fıtık ameliyatı geçirmişti. Birçok insana göre bu ameliyat Dahmer'ı değiştirmişti. Aynı zamanda annesinin psikolojik durumu da gitgide artar olmuştu. Baba Lionel uzun saatler çalışıp eve geç saatlerde geldiğinde ondan sürekli ilgi bekliyordu. Çocuğuyla ilgilenmek yerine sürekli ilgiye muhtaçmış gibi davranıyordu. Yine bu zamanlarda sakinleştirici ilaçların da bağımlısı olmuştu. Hatta bir keresinde kullandığı ilaçları aşırı dozda alarak intihar girişiminde bile bulunmuştu.
bin dokuz yüz altmış altı yılında Jeffrey'nin erkek kardeşi David doğduğunda bile işler aynıydı. Dahmer da bu yüzden içine kapanık bir çocuk olarak yetişiyordu. Özellikle babasının kimya çalışmalarını dikkatle izliyordu. Bu izlemeleri bir zaman sonra insanların hayatına mal olacaktı. Annesinin hastalığı onun daha çocuk yaşta garip davranışlar sergilemesine sebep oluyordu. Ama okulda bazı arkadaşlara sahipti de. bin dokuz yüz altmış altıda David doğduğunda Dahmer ailesi Doylestown, Ohio'ya taşındı. Artık baba Lionel lisansını tamamlamış, analitik kimyager olarak çalışmaya başlamıştı. İki yıl burada yaşadıktan sonra aile bu kez Bath adlı şehre taşındılar. Dahmer burada yaşarken on yaşındayken kendisine değişik hobiler bulmuştu. Kelebekler, yusufçuklar ve böcekleri yakalayıp bir kavanoza koyuyordu. İlginç bir koleksiyonculuk zevki vardı. Bir süre sonra bunu biraz daha ilerleterek yollarda bulduğu cansız hayvanları alıp eve getirmeye başlamıştı. Bulduklarını eve getiriyor, üzerlerinde detaylı incelemeler yapıyordu. İnceleme konusundaki bu merakını daha iyi kullansaydı belki ileride çok iyi bir doktor olabilirdi. Getirdiklerinin üzerinde babasının bazı kimyasal maddelerini kullanarak deneyler yapıyordu. Aslında ailesi oğullarının bu garip merakının farkındaydı. Ancak onlar sıradan bir ergen merakı olduğunu zannediyorlardı.
What would you do with a with the dead animals, Jeff?
Take them back in the woods, uh, skin them sometimes, slit them, slit them all the way open, uh, look at the organs, feel them. I was, it was just how the insides of the animal looked.
Jeffrey Dahmer bir gün ailesiyle akşam yemeği yerken babasına çamaşır suyuyla dolu bir kaba kemikler konursa ne olur diye sormuştu. Babası oğlunun kimyaya olan ilgisini çok sevinmiş, ona detaylı açıklama yapmıştı. Bu sayede Dahmer çamaşır suyu içine yakaladıklarını koyup nasıl muhafaza edeceğini de öğrenmiş oldu. Jeffrey lise yıllarına geldiğinde birkaç arkadaşıyla birlikte diğerleri tarafından dışlanıyordu. Bu yüzden insanlarla mesafeli bir hali vardı. Normalde çok zeki, hatta yüz kırk beş I Q'ya sahip olmasına rağmen ders notları ortalama seviyedeydi. on dört yaşlarına geldiğinde ise alkole merak sarmıştı. Dışarıda içmesinin yanında okula da getiriyordu. Bu zamanlarda hormonlarının da gelişmesiyle cinsel yönelimi de ortaya çıkmaya başlamıştı. Eşcinsel olduğunu fark etti. Birisiyle kısa süreli bir ilişki yaşasa da bu hiçbir zaman cinsellik anlamında bir yakınlaşma olmamıştı.
Ancak kafasında fanteziler kurmaya da başlamıştı. Özellikle okulunda okuyan erkek bir koşucuya kafayı takmıştı. Ona hükmetmek istiyordu. Bunu yapmak için de bir gün okul güzergahında çalıların arasında beyzbol sopasıyla saklanmıştı. Koşucu oradan geçerse onu yakalayacaktı. O gün büyük bir şans oldu ve koşucu oradan geçmedi ve bu şekilde Dahmer'ın yapacağı ilk saldırıdan da farkında olmadan kurtulmuş oldu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına gelindiğinde ev içerisindeki geçimsizlik daha da artmıştı. Anne Joyce başka biriyle ilişkisi vardı. Bu durum Dahmer çiftinin bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında boşanmasına kadar gitti. on sekiz yaşında olan Jeffrey Dahmer mevcut evinde yaşamaya devam etti. Kardeşi David'in velayeti de anne Joyce'a verilmişti. Bu boşanmanın sonunda Dahmer'ın fantazileri daha da şiddetlendi. on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında lise mezuniyetinden birkaç gün sonra bir rock konseri için Chippewa Gölü'ne gitmeye karar verdi. Dahmer arabayla yolda giderken yol kenarında otostop çekmeye çalışan Steven Hicks'i fark etti. Dahmer kısa süre içerisinde on sekiz yaşındaki Steven'ı evinde içki içmeye ikna etmeyi başardı. İkili eve girdikten sonra Steven arkasını döndüğü anda Jeffrey Dahmer elindeki dumbbell'la karşısındakine vurmaya başladı. İlk kez bir insana böyle bir davranışta bulunmuştu. Her şey bir anda olmuştu sanki. Steven hayatını kaybettikten sonra Jeffrey üzerine çıkarak işini de halletti. Daha sonra bu gençten kurtulması gerektiğinin farkına vardı. Önce bedenini ayırdıktan sonra bir balyoz yardımıyla ufacık parçacıklar haline getirdi. Büyük parçaları gömdükten sonra toz gibi olmuş parçaları da bahçeye serpti. Jeffrey bu olaydan sonra uzun süre bir daha aynı şeyi yapmadı. Bir süre sonra yeniden başlayacak ama o zaman artık bir daha durmayacaktı. Lionel boşanmanın ardından uzaklara gitmişti. Döndüğünde ise yanında yeni bir sevgili vardı. O sırada Dahmer da işsiz güçsüz bir gençti. Babası üniversiteye yazdırmaya karar verdi ama ders notları o kadar kötüydü ki okulu bırakmak zorunda kaldı. Üniversite hayatı boyunca içki içmekten dersleriyle ilgilenemiyordu.
Next to him in a, a first period, I believe, history class, and he had a styrofoam cup of scotch, I believe it was scotch. I remember saying, "Jeff, what is that?" And he threw his head back and he shook it and he said, "It's my medicine." But clearly he was getting drunk at eight o'clock in the morning.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ise babasının ısrarı üzerine orduya yazıldı. Orduda tıp uzmanı olarak eğitim görmeye başladı. Amerika'da başlayan askerlik yolculuğu Batı Almanya'ya kadar uzadı. Disiplinsiz tavırları burada da devam ediyordu. İçki içiyor, insanlarla takışıyordu. Bir keresinde bir askeri de uyuşturup ona saldırmıştı. Adam cinsel travma yaşaması yüzünden bu olayı unutmuş, yıllar sonra haberlerde Jeffrey Dahmer ismini görünce yeniden aklına getirmişti.
He would get to the point, happy, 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 you know, and when he was to the point to where he had enough alcohol in him, he would not say another word. He would get quiet, and a matter of fact, he would, he would, he would, he would attack you. He would. What I remember is him chasing me one time, and the thumping of his feet. It was kind of, you know, the, the barracks where we were at were kind of
Preston Davis ayrıca Dahmer'ın son derece ırkçı olduğu için bunları yaptığını düşünüyordu. Dahmer'dan kurtulması ancak Dahmer'ın askerliğinin bitmesiyle olacaktı. Öyle de oldu. bin dokuz yüz seksen bir yılında alkol bağımlılığı yüzünden ordudan atıldı. Doğrudan Miami'ye gitti. Burada ufak tefek işlerle çalışıp tüm parasını içkiye yatırınca aç susuz kaldı. Daha sonra babasını aramak zorunda kaldı. Babasının evine Ohio'ya yeniden yerleştikten sonra düzensiz davranışları ve bağımlılığı yüzünden tutuklanıp para cezasına çarptırıldı. Dahmer'la aynı evde yaşamayı istemeyen üvey annesi onun büyük annesinin yanına gönderilmesi konusunda çok ısrarcıydı. Aynı yıl Milwaukee'ye yerleşti. Artık büyük annesiyle yaşıyordu. Tabi sınırları da aşmaya başlamıştı. Umuma açık yerlerde kendisini teşhir ediyor, sürekli tutuklanıp ceza alıyordu. bin dokuz yüz seksen yedi yılına kadar bu tarz suçlarla uğraşıp durdu. seksen yedide ise bir daha da hiç durmayacağı cinayetler serisine başladı. Steven Tuomi isimli bir gençle barda tanıştıktan sonra otele gitmeye ikna etti. Dahmer o kadar sarhoştu ki akşam neler yaptığını hatırlamıyordu bile. Tek bildiği sabah uyandığında yanında kanlar içinde duran birisi olduğuydu. Bedeni bir şeye sararak yanına aldı ve büyük annesinin bodrumunda adamı birbirinden ayırdı. Daha sonra da çöp kutusuna attı. Jeffrey Dahmer'ın o büyük yolculuğu başlamıştı. Artık karanlık taraftaydı. bin dokuz yüz seksen sekizde eşcinsellerin takıldığı bir barda James Doxtator isimli on dört yaşındaki biriyle tanıştı. elli dolar karşılığında evinde fotoğraflarını çekmeyi teklif etti. James bunu kabul edince hayatının son anlarını yaşamaya başlamış oldu. Aynı yıl yirmi dört Mart'ta Richard Guerrero da Dahmer'ın tuzağına düştü. Bu arada eve sürekli erkeklerin gelmesinden ve bodrum katındaki kötü kokulardan dolayı büyükannesi buradan taşınmasını istiyordu.
Dahmer da kısa süre sonra kendi evine taşındı. Taşındıktan hemen bir gün sonra on üç yaşındaki Anuke Sintasamfon'u evinde fotoğraflarını çekme bahanesiyle kandırmıştı. Tacizde bulunduktan sonra aslında yine her zamanki şeyleri yapacaktı. Ama Anuke kaçmayı başardı. Uyuşmuş bir şekilde polise giderek bu adamdan şikayetçi oldu. Dahmer küçük birisine bunu yapmaktan suçlu bulundu. Ama cezası bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar ertelendi. Bu da devam edeceği anlamına geliyordu. seksen dokuzda bu kez de hedefinde Anthony Sears vardı. Dahmer artık ayırdığı parçaları da yemek için saklamaya başlamıştı. Evi bundan sonra parçalarla dolup taşacaktı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Jeffrey'nin duruşması başlamıştı. Çocuğa değil de ona inanılınca beş yıl denetimli serbestlikle kurtuldu. Ayrıca bir yıl boyunca da tedavi edilmesine karar verildi. Dahmer on ay yattıktan sonra şartlı tahliyeyle yeniden sokaklardaydı. Yeniden sokaklara dönen Dahmer kaldığı yerden devam ediyordu. Raymond Smith bin dokuz yüz doksan yılında benzer şekilde hayatını kaybetti. Bundan bir ay sonra da Edward Smith. Her olaydan sonra yaptığı işte daha da uzmanlaşıyordu. bin dokuz yüz doksanlar Dahmer için en hareketli yıllardan birisiydi. Ancak asıl hızlanacağı yıl bin dokuz yüz doksan bir olacaktı. bin dokuz yüz doksanın son kurbanı Ernst Miller'dı. bin dokuz yüz doksan bir yılının ilk kurbanı da on yedi yaşındaki Curtis Straughter oldu. Bu yıl artık deney yapmaya da başlayacaktı. Çılgınlık dönemi tamamıyla başlamıştı. Eve getirdiği insanları daha uzun nasıl tutabilirdi bunu araştırıyordu. Aklına onları yanından asla ayrılmayacak zombilere dönüştürmek gelmişti. yedi Nisan'da tanıştığı Errol Lindsay de ilk denekti. Eve getirip uyuşturduktan sonra beynine tuz ruhu enjekte etti. Ama denek uyanınca başarısız olduğunu anlayıp hayatına son verdi. Arka arkaya devam eden suçlar silsilesi yaşanıyordu. bin dokuz yüz doksan bir yılında iyiden iyiye raydan çıkmıştı. yirmi yedi Mayıs'ta Konerak Sinthasomphone adında birini daha eve getirdi. Henüz on dört yaşındaydı. Bu kez kafada bir delik açarak içerisine yine asit enjekte etti. Ama miktarı azdı. Dahmer'la nasıl olsa oracıkta yatan kurbanını bırakıp dışarıya bira almaya çıktı. Bir süre sonra kendisine gelen Konerak kendisini çıplak bir biçimde sokağa attı. Şansına polisler oradan geçiyordu. Ancak ne yazık ki tam o sırada Dahmer da gelmişti. Konerak'ın polislerle konuştuğunu görünce sarhoş olduğunu ve sevgili olduklarını söyledi. Polisler de Dahmer'a inanınca eve geri döndüler. Bu kez biraz daha asit enjekte edildi. Bu son miktar Konerak'ın hayatı kaybetmesine neden oldu.
Yıllar sonra Konerak'ın Asyalı bir göçmen olmasından dolayı polislerin ayrımcılığına uğradığı konuşuldu. O iki polis de görevinden alındı ve Konerak'ın ailesine sekiz yüz elli bin dolar tazminat cezasına çarptırıldılar. Arka arkaya Matt Turner, Jeremiah Wayne Berger, Oliver Lacey, Joseph Bradehoft da aynı sonu yaşadı. on dokuz Temmuz'a kadar tam sekiz kişinin hayatı Dahmer'ın ellerinde son bulmuştu. Şubat ayında başlayan cinayet çılgınlığı durdurak bilmeden devam ediyordu. yirmi iki Temmuz'da yeniden dışarıda kurbanını aramaya başladı. Tracy Edwards isimli birine kendisiyle bira içmesi ve fotoğraflarını çektirmesi karşılığında yüz dolar teklif etti. Bu teklif tabii ki kabul edildi. Tracy eve girdiğinde aşırı ağır bir kokuyla karşılaştı. Evin içi resmen rezalet kokuyordu. Bunun dışında etrafta birkaç kutu asit olduğunu da fark etti. Tam bu sırada Tracy arkasını döndüğünde Dahmer adamı kelepçelemeye çalışsa da iki bileğini yakalayamamıştı. Bunun bir fantezi olduğunu, fotoğrafları böyle çekeceğini söyledi. Odaya geçtiklerinde Tracy başının belada olduğunu hemen anladı. Dahmer'la girdikleri mücadele sırasında bir eli boş kaldığı için yumruğunu sallayarak kapıya doğru koşmayı başardı. Şansına kapı kilitli değildi. Tracy Edwards kendisini sokağa can havliyle attı. Yine Konerak'ta olduğu gibi kendisini sokağa atar atmaz iki tane polis memuruyla karşılaştı. Her şeyi anlattıktan sonra polisleri o eve götürmeye ikna etti. Polisler kapıyı çaldığında Dahmer sakince kapıyı açtı. Tracy Edwards polislere kelepçenin anahtarının Dahmer'ın odasında olduğunu söyledi. İki polis memuru içeriye odaya girdiklerinde artık Dahmer'ın sonu gelmişti. Açık olan bir çekmecede Polaroid bir makineyle çekilmiş çıplak erkek fotoğrafları, cansız beden fotoğrafları gördüler. Devreye gezen polisler daha önce böyle bir şeyle hiç karşılaşmamışlardı. Karşılarında bir seri katil vardı. Polislerden birisi hemen Dahmer'ı yakalamak için müdahale edince kısa bir direnişin ardından Jeffrey Dahmer'ı kelepçelemeyi başardılar. Evde yapılan araştırmalar zaten kolay kolay kaldırılabilecek cinsten değildi. Her yerde kafalar veya başka parçalar vardı. Ertesi gün dedektifler tarafından yapılan sorguda bu çılgınlığa artık son vermek istediğini söyledi. Her şeyi bin dokuz yüz seksen yedi yılından başlayarak anlattı. Bunu kendisinin başlattığını ve ancak kendisinin sonlandıracağını söylüyordu. Jeffrey Dahmer tam on altı adet cinayetten mahkeme karşısına çıktı. Yapılan sağlık testlerinden sonra aklının yerinde olduğu ve yargılanabileceğine karar verildi. on beş Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında on beş kez ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Jeffrey Dahmer'ın bundan sonraki hayatı hapishanelerde geçecekti. yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan dört sabahı Dahmer spor salonunun duşlarının oralarda kafasına aldığı bir darbeyle yerde yatar halde bulundu.
Yanında Jesse Anderson adında bir mahkum daha vardı. O da aynı şekilde yerdeydi. İkisi de gardiyanlar tarafından bulunduğunda hala yaşıyorlardı. Apar topar bu iki mahkum hastaneye yetiştirilse de ikisi de hayatını kaybetti. Bu sırada hapishanede Christopher Scarver ismindeki bir mahkum gardiyanlara saldırıyı kendisinin yaptığını söylüyordu. Gardiyanlara kendisine bunu Tanrı'nın yapmasını emrettiğini söyledi. Scarver zaten bir kez ömür boyu ceza almıştı. Bunun üzerine iki kez daha aynı cezaya çarptırıldı. Daha sonra iki bin on beş yılında Scarver ifadesini değiştirerek Dahmer'ın kendisiyle dalga geçtiğini ve işlediği suçları övünerek anlattığı için saldırdığını söyledi. Jeffrey Dahmer bin dokuz yüz doksan dört yılında hayatını kaybettikten sonra hiçbir şekilde gömülmek istemediğini vasiyet ettiği için yakılarak külleri ebeveynlerine teslim edildi.
The love and care and concern uh, that any child could be raised with, and what happened to him, I don't know. I wish I knew. I'd give anything to know.
Bu videoda daha önce dediğimiz gibi videosunu yaptığımız Jeffrey Dahmer'ın daha detaylı, daha e, iyi olacak bir videosunu yapmış olduk. Jeffrey Dahmer tam on yedi insanı öldürdü. Videoda bahsettiğimiz mahkemeye on altı insanla çıkıyor. Çünkü ilk cinayeti bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılındaydı ve o cinayetten yargılanmamıştı. on altı cinayetten yargılanıp on beş kez müebbet hapis cezası almasının sebebi de aralarında bir tanesinde delil yetersizliğinden dolayı olay Jeffrey'nin üzerine kalmamıştı. Jeffrey Dahmer seri katiller arasındaki en psikopatlardan bir tanesiydi. Çünkü insanları zombi yapmaya çalışıyordu. Yani o en çılgını denebilirdi. Diğerleri gibi bir motivasyonu yoktu. Onun motivasyonu kendisine hizmetçiler, kendisine seks köleleri yaratmaktı. Bu da tabii ki mümkün değildi. Beyinlerine enjekte ettiği asit veya tuz ruhu insanları zombi yapacak kimyasallar değildi. Zaten o tarz kimyasallar da dünyada yok. Öyle bir şey yok zaten. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Oldest sister of Errol Lindsey, Jer- whatever your name is, Satan. I'm mad. This is how you act when you are out of control. I don't want to ever see my mother have to go through this again. Never, Jeffrey. Jeffrey, I hate you, motherfucker. I hate you. This is out of control. Don't fuck with me, Jeffrey. I kill you. God damn it. Look at me, motherfucker. I kill you.
Correction, recess.
I kill you.